Hayatımda hep aynı kısır döngüler neden beni buluyor diyorsan bu video tam da senin için. Tüm bu kaderin zannettiğin durumların sebebi bilinçaltı kayıtlarında gizli. Kuantum drama eğitimleri ve bireysel seanslarımız ile bugüne kadar bizimle dönüşen binlerce danışanımız gibi sağlıkta, ilişkilerde, parada, yeteneklerde yepyeni ve mutlu kapılar açabilirsin. Ve dünyanın neresinde olursan ol, tüm seanslarımızı online alabilirsin. Üstelik bu seanslarda sen hiçbir şey anlatmıyorsun. Bilinçaltı alanına uzman eğitmenlerimiz girerek travmalarını tespit ediyor ve dönüştürüyor. Bunu nasıl yapıyorsunuz peki diye merak ediyorsan da kuantum drama eğitimlerimize yüz yüze ya da Zoom üzerinden katılarak teknikleri öğrenip kendine ya da başkalarına uygulayabilirsin. Değişim mucize değil, kuantum biliminin ortaya koyduğu bir gerçektir. Sen de şu an bu videoyu izliyorsan artık bizimle dönüşme vaktin gelmiş demektir.